Tinerli bezi
Evet, silebilirsin.
Aynen, ben de ondan kullanacağım.
Bunlar yağ mı?
Hem de tozlu. Bak şimdi ne olacak?
Şey, tekerlekleri yağlıyor ya, giderken kayıyor ya.
Temizlik hastaları. Like like like.
Rahatlama videosu. İçi çıkıyor mu onun?
Komple elli dört parça.
Şu şeyi ona çıkaracaksın.
Çıkıyor.
Makineye atıyor mu?
Atıyorum. Deneyeceğim.
Bizimkinin şeyini allen sökemedi.
Uğur.
Ya bütün patenleri söküyor adam.
Olabilir ama.
Benim pateni sökemedi. Baktı abi kıracağız bozacağız kalsın diye.
Bir bakarım ben ona şimdi ona.
Adamlar nasıl geçirdi de hani ısıtıp mı soğutup mu geçirdi, nasıl geçirdi sen?
Buna bağlı.
Mesela biri sıcakken, biri soğukken tak sıkışır. Veya normalin altında soğut, büzüşüyor ya. Geçirirsin. Normal hava şartlarında genleşir, sıkışır, çıksa olmaz.
Fırçayla temizlenmiyor mu onlar?
Temizleme herhalde değil mi?
Diş fırçası gibi bir şey var bize.
Aynen, eski bir diş fırçası iş görür.
İçi dolmuş artık ya.
Yok mu benim sen?
Akvaryumda kullanıyor musun mesela?
Ben her yerde kullanıyorum.
Hocam yaşayacak mı?
İnşallah. Baba bir tane böyle kap gibi bir şey var mı geniş bunlar için atabileceğimiz? Şeyle, tinere bat batıralım bunları. O arada beklesin en azından. Haline baksana. Bunu, bunun gibi parlak çelikti bu.
Hı hı. Döndüğüne dua et.
Yani. Çok zorluyor zaten abi.
Mesela toz bağlamış.
Gerçekten çok zorluyor yani.
Tamam, bir de eskitir onu.
Eskitiyor.
Pet şişe olmaz mı?
Olur. Bizi şu aralara buhar basacağım. Çıkmıyor çünkü bunlar.
Ha şöyle bir tane pet şişe.
Hmm.
Girmeyecek şekilde. Buralara buhar basacağım.
Ya şu düzgün.
Tekerleğin haline bak.
Bunun eti biraz bozuk ama böyle olur mu?
Şey yalnız.
Ha, sıkıntı yok baba, ne olacak?
Kim o? Barlas Bey'dir.
Kendi tek başına gelmiş.
Barlas Bey'dir, Barlas Bey.
Hadi. Sizinkinin temizlemesi çok kolay olacak işte baba.
Neden?
Ya bu kadar tozlu değil ya.
He.
Pat pat ne kadar toz olursa işçiliği o kadar uzatıyor.
Nereye? Dolduran mı?
Şey, tiner nerede?
Ne bu?
Ha, dolduran mı? Şunları atı atı verin. Beklerken boşa beklemesin en azından. Sana şaşıracağım bir şey göstereyim mi baba?
Hı.
Bak.
Kırılmış mı?
Şu koptu artık geçen bu. Bu şu jant artık.
Ee, dışına şeyi gitti.
Yani senin arabanın tekerleğin parça, bir parçası koptuğunu düşün. Jant gözüküyor.
Hmm.
E,
Aleykümselam birader. Patenleri alıyoruz, kayacağız şimdi.
Ben yapamıyorum öyle. Kafam karışıyor. Ya.
öğretiriz ya.
Ben bu yaşta öğrendim, sen mi öğrenemedin? Vallahi.
Daha bir sene oldu öğreneli.
Vallahi ben e,
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Yok.
Hele, hele bir de rampa aşağı oldu mu duran arabaları geçiyor. Abi, buradan birkaç denk geldim ben de. Gazi Osman Paşa'dan. Jandarmadan oradan bir sallanır ha, bir de bu da oturuyor abi. Ana! Zırı zırı böyle arabalar böyle. O dokuma virajını biliyor musun?
Tamam, o biziz işte.
Makas makas. Ben oradan adamlar bir dönüyorlar bile. Vallahi yüzümüzü göremiyoruz. Vız vız vız.
Dönüşte iki arabadan zikzak çizip solladım. Tren raylarının üstünden de hem araba hem motor hem sollamışlığım var.
Rayları da basmıyorlar ha. Ne veriyorlar hemen orada?
Tam ortada olması lazım yoksa sürüş açını bozuyor.
Dengeni bozar.
Bak kaymış, ben bunu en son sıkmıştım ama. Ben ne diyorum, son zamanlarda sol çekiyor kenara.
Yalan oldu altı.
Gevşemiştir ya.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Abi.
İyiyim Allah aşkına. Sen nasılsın? Bizim işimiz bu.
Bunu görüyor musun? Çıkanı görüyor musun? Lekeye bak.
Lazım mı?
Yok hayır.
Şeyse dökeyim geri.
O bir işe yarar mı bilmiyorum ki. Yaramaz herhalde.
Yaramaz mı ya? Tiner o. O, o.
İçi tozluyor, onu bir şey yapman lazım. Dibine koymadan yapman lazım.
Hiç fark etmez. Yani tozun dibinde kalıverir. Hiç problem değil.
Baksana nasıl.
Etkisi belli oluyor hemen.
Bizde çöp atılmaz, çöp. Bak her şey işe yarar. Bak senin tozlar kalıverdi altında.
İşte düşün. Daha burada bile çıkıyor bak.
Bak, tertemiz tıraş. Kat boyanın içine kullan.
Tekerlekler de eskimiş ya.
He?
Tekerlekler de...
Kaç bin, kaç bin kilometre var onda değil mi?
Çok eskidi, çok. Kaç senelik bu böyle, kaç senelik.
altı yıllık o tekerlekler.
Bunlar bunun pateni. Bizim patenler burada. Bizde de var, bizde kayıyor zaten.
dokuz bin kilometre
Bu yaşta paten öğrendim ben. Kayıyorum.
dokuz bin kilometreye geçti bunlar.
<laughs>
Elhamdülillah hala taşıyor bizi.
Bizimkiler tekeri büyük, bunun ufak.
Benim ufaldı. Benim tekerlekler normalde şöyleydi düşün. Onlar on santim, bu sekiz santimdi. Şu an altı santim falan. Ha, tam metre var mı o yanında?
Var var.
Ulan. Biz yolda yürümesini bilmiyoruz ya.
Gel. Ölçeyim mi?
Biz düşeriz onların.
Ölç. Normalde sekiz santimdir. seksen bin.
Evet. Normalde sekiz santim olan teker yaklaşık altı santimden aşağı düşmüş.
elli sekiz mi? elli sekize falan geliyor.
Yani
elli sekiz ne biliyor musun?
elli sekiz falan geliyor.
Agresif paten, hareket paten şey ölçüsü.
Ölçüsü.
Evet. Maksimum altmış kullanıyorlar. Ben onun da altına düşmüşüm şu anda.
Aynen.
iki santim yemiş.
Of. Düşünsene birer santim daha kalınmış bu. Böyle.
Tabii tabii.
O kadar büyükmüş. Bu süper. Bu araba gibi buradan bir çıktım vın kaybolup gidiyor. Kayboluyor.
Paten ne kadar imkan veriyorsa onu kullanmaya çalışıyoruz işte. Buradan avluya gidiyorum işte direkt.
Avluya gidiyor. Oralarda dolanıyor, geziyor. Bak da burada. Bayağı.
on beş yirmi dakika sürüyor buradan avlu.
Buralarda tur atıyor, geziyor, tozuyor, tekrar geri geliyor. Araba gibi aynı ya. Bisiklet gibi, araba gibi.
Allah.
Bisikletten daha hızlı bu. Daha kolay.
Zaten hızlı gidiyor.
Bisiklette vites olmasa zaten vitesler de geçemezdi normalde.
Hızlı gidiyor. Aynen.
Vitesler attırıveriyor hemen. Arabanın birinci vitesi gibi düşün. <laughs> Araba ikinci vitese geçmese araba da geçemez.
Yani.
Kalkışta çoğunu geçiyor mesela ışıklarda. Allah Celle Celaluhu.
Abdullah. Bak sen daha bitir, <laughs> bitiririm diyorsun.
Tamam.
Çabuk topla, hava kararacak şimdi.
Tamam tamam. Oralara girmeyeceğim zaten. Şu an oldu hepsi.
Kararırsa görmez.
Eşitliyorum artık, yapacak bir şey yok.
Aynen. Hangi sağlamsa nereye koyacaksın?
Yani yani o yüzden şunları özellikle şey yemeye çalışıyorum da.
Ortaya mı, kenara mı koyacaksın? Aynen.
Şunlar bile olmuş dokuz yüz lira ya.
Bilyalar mı?
Rulmanlar.
Rulman mı? İşte bilya.
Ha ya ben de kaf işte aynı şey ya, ben de kafada.
Sen rulman diyorsun, biz bilya diyoruz. Biz çocukken büyüklerinden onun arabaya yapardık böyle üç tekerlekle. Arkadan arkadaş ittirip, omuzdan arkadaş ittirirdi, biz
Tahtadan mı?
Hmm.
bundan böyle direksiyonu da oluyordu onun. Gır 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 böyle topraklarda gezer dururduk.
Biz yapardık tahtadan.
Tahtadan yapıyorsun da şeylerini, tekerlerini bilyadan yapıyorduk böyle. Büyük bilyalar oluyor böyle.
Tekerlek yere.
Ha, onun büyükleri oluyor.
He, onlardan yapıyorduk. Şu küçüklerin büyüğü oluyor böyle. Manisa'da oturuyorduk zaman biz. sekiz on kişi bir toplanıyorduk. Herkese dört beş tane araba.
Oo.
Herkes gır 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 mahallenin çocukları böyle sokaklarda döner dururduk.
Şunun bayağı hali gitti ama yapacak bir şey yok. Destek olacak.
Çok zevkliydi çocukluk yani. Büyümek iyi bir şey değil.
Tabii tabii. E şimdi bir de eski çocuklar gibi değil. Bizdeki gibi bile değil mesela şu an.
Şimdi telefondan, bilgisayardan kalkmış çocuklar. Biz o zaman uçurtma yapıyorduk, ok yapıyorduk, sapan yapıyorduk, topaç yapıyorduk.
Sap, sapandan çok yapardık biz.
Ne aklına ne gelirse her oyuncağımızı kendimiz yapıyorduk. O arabaları falan hep kendim yapıyordum ben.
Yok ki.
Kasnaklı uçurtma yapıyorduk mesela böyle çıtalardan bağlayıp naylondan şeyle. Neler yapıyorduk ya?
İşte imkansızlıklar seni üretmeye teşvik ediyor.
Aynen. Mesela şey yoktu böyle oyuncak oyuncak almak, kamyon bilmem ne, şimdi çocuklar alıyor. Bizim öyle bir derdi yok. Tuğladan oyuncak yapıyorduk, araba yapıyorduk. Kumun üstünde bir inşaatın kenarında kumun üstünde yollar, bilmem, köprüler, bir şeyler yapıyorduk kendimize göre. Herhalde ondan inşaatçı olduk biz de.
E artık bir beden, beden oturunca.
<laughs> Orada elimiz yatkınlaşınca her şeyi öğrenince. Zevk meselesi. Herkes aynı olmuyor.
Herkes aynı bir olmuyor ya.
Tersten sokuyorsun Emre oğlum.
Evet evet ben de şimdi fark ettim baba.
Alt taraf geniş ya, oradan soksan
Hmm. Aklıma geldi.
Çıkmaz mı o?
Sıkacağım daha da.
şey daha vidaları var ya, vidadan sıkacak. Lan oğlum fırlar gider düşer.
Ne olur bana yol. Hangi tarafını çevirsem bir şey fark etmez.
Eksik yerleri çapraz mı koyuyorsun?
Nasıl yani?
Yani fazla olan yeri bu tarafa, birinin bu tarafa, birinin o tarafa diyor, değil mi?
Tabii.
Dengelensin diye. Hep eksik bir yere gelirse şey olur.
Zaten yiyecek. Yiyecek ya zaten.
Yatar.
Fazla olan tarafı bu sefer içe koyuyorum. Sürdükçe zaten eğimi o toparlayacak aynı şekilde yine.
Hı hı.
Ya mesela bu teker bundan büyük. Hani bunun aslında bu havada gibi olacak ama gerçi basar da. Normalde onu dışarı koymam gerekiyor arkaya.
Aynen. Büyükleri koymam gerekiyor.
Ama şu an sağlıklı değil onu arkaya koymam. Yani bir parçalanırsa ben de
Parçalanabilir. Düşürür, şaşırır. Ya sen al bir takım şey boş ver.
alacağım bir yer alacağım.
iki bin iki bin beş yüz lira vereceğim mecburen.
Yani. Ya yapıyorsan bu işi kaçışı yok.
Yani.
Parayı bayılacağım. Parayı bayılmadan hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Alacaksın sıfır, bakacaksın gider.
Tabii canım, böyle parçalanır, kaza yaparsın, bir şey olur Allah korusun.
Sıfırı altı bin lira.
Ama öbür türlü garanti gidersin ne güzel.
Ulan dombalak atarsın gidersin.
Tabii arabanın mesela bir yanı bozuk olsa giderken ne olacak? Fren tutmazsa aynı onun gibi bu da. Ya da lastik fırladı gitti arabanın bir tekeri, ne yapacaksın? Zaptı edebilir misin?
Araba gibi gidiyorsun şehir içinde, düşün işte.
Yani.
otuz beş kırkla, otuzla, yirmi beşle.
Al sana paten.
Bayağı düzeldi.
Tamam, sıkıntı yok.
Hemen diğerine geçelim.
Oğlanın kanalını göstereyim sana. Çevik Bilim diye kanalı var. Oradan seyredebilirsin bak. Şimdi yeni bir film çektik, daha onu bitirmedim. Onu da yakında paylaşacağız. Kaçış diye bir film yaptı. Üçümüz oynuyoruz böyle.